Güne sporla başlamanın beş faydasını sizler için derledik. Spor yapmaya zaman bulmak senin elinde, sadece alarmını biraz erkene kurman yeterli. Erken kalkmanın zor olduğunu düşünüyorsan, sabah sporunun faydalarını izlediğinde fikrin mutlaka değişecek. İşinin ya da sınavlarının yoğunlaştığı bir dönemdeysen ilk vazgeçtiğin alışkanlıklarından biri spor yapmak mı oluyor? Yoksa çoğu kişi gibi sen de, spor yapmaya zaman bulamadığın bahanesinin arkasına mı sığınıyorsun? Peki sana spor yapmak için en verimli zamanın sabahın erken saatleri olduğunu söylesek fikrini değiştirebilir miyiz? Merak etme, çoğumuz için sabah erken saatlerde yataktan kalkmanın büyük bir eziyete dönüştüğünün farkındayız. Sabah erken kalkıp spor yapma düşüncesi kulağına çok zor geliyor olabilir. O zaman videomuzu izlemeye devam et. Sana sabah spor yapmanın faydalarını anlattığımızda ikna olacağına eminiz. Başarının anahtarı. Güne erken başlamak. Bunu sadece biz söylemiyoruz, başarılı insanların en sık rastlanan özelliklerinden birinin sabah erken kalkma alışkanlığı olduğu bir gerçek. Bill Gates, Steve Jobs, Richard Branson, Sergey Brin gibi isimler güne başlamadan önce spor yaptıklarını ve başarılarla dolu hayatlarını, aksatmadan yerine getirdikleri sabah ve gün içi rutinlerine borçlu olduklarını söylüyor. Sabah sporu vazgeçilmezin olacak. Güneşin doğumuyla uyanmak, metabolizmanın düzene girmesi için güne başlamanın en uygun vakti. Güne başlamadan önce kalbini zorlamadan yapacağın sporun hayatına neler katacağını öğrenince ve elbette bu düzene alıştıktan sonra, sabah sporundan vazgeçemeyeceğine emin olabilirsin.
Haydi.
Şimdi sabah spor yapmanın hayatına katacağı beş faydaya bakalım. Sabah spor yaptığında vücudundaki kan dolaşımı düzene girecek ve bu sayede kazandığın enerji, günün karmaşasının üstesinden gelmene yardımcı olacak. Sabah saatleri enerjinin en yüksek olduğu saatler. Bu yüzden kendini spor yapmak için daha motive hissedeceksin ve böylece spordan alacağın verim de yüksek olacak. Vücudun gece boyu dinleniyor, büyüme hormonu salgılıyor ve tüm karbonhidratları tüketiyor, bundan dolayı da depoladığı şey sadece yağ oluyor. Sabahları aç karnına, aşırıya kaçmadan yapacağın egzersizler, yüksek seviyede yağ yakımı sağlayacak. Sabah spor yaptığında iş veya okul sonrası sosyal etkinliklerine daha fazla zaman ayırabileceksin. Sabah saatlerinde spor salonlarının akşam saatlerine göre daha boş olduğunu fark etmiş olmalısın. Kalabalıktan uzak sakin bir şekilde spor yapmak istiyorsan, sabah saatleri senin için vazgeçilmez olacak. Sabah spor yapma alışkanlığını hayatına kattığında, hem spor için zaman bulamama bahanesini ortadan kaldıracak hem de spor yapmanın faydalarını en verimli haliyle göreceksin. O zaman harekete geç ve yarın için alarmını yarım saat erkene kur ve hayatındaki değişimi sen de fark et. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.